Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Recep-i Şerif'in 15. gece namazını mutlaka kılalım kıymetli kardeşlerim. Bu namaz çok önemli. 3 Ocak Cumartesi yatsı namazından sonra kılabilirsiniz. Gece 12'de kılabilirsiniz. 2'de, 3'te imsak vaktine kadar mutlaka bu namazı kılalım. Bu namazı kılanın geçmiş günahları silinir. Bir dahaki seneye kadar günahları affedilir. Yani bir hata yapacak olsa bile Allahu Teala ona tevbe nasip eder ve tevbesini kabul eder. Namazda okuduğu her harfe 700 hasene verir. Her rükû secdesine cennette 10 tane köşk verir. Her rükûsuna 10 tane şehir verir. En sonunda zaten hissedeceksiniz bu namaz bittikten sonra kıymetli kardeşlerim. Melek gelecek, iki omzunun arasına kanatlarını, ellerini koyacak ve ameline yeniden başla, geçmiş günahların bağışlandı buyuracak. O anda bir ürperti gelirse, bir gözlerinize bir duygulanma, içinize bir huzur, anlayın ki melek sizle dokundu, efendim musafaha etti. O anda ne dua etseniz kabul olur kıymetli kardeşlerim. Bu namazı nasıl kılacağız? Niyet ettim Allah'ım senin rızan için Recep Şerif'in 15. gece namazını kılmaya diye niyet edeceğiz. 14 rekat kılacağız. Her iki rekatta bir selam vereceğiz. 2-2 kılacağız. Kıymetli kardeşlerim, her rekatta Fatiha'dan sonra 20 tane İhlas-ı Şerif, 3 tane Felak, 3 tane Nas. Sureleri ayırmak için aralarda besmele çekin. Ancak 20 tane İhlas okurken her birinin arasına besmele çekmenize gerek yok. 20 İhlas, 3 Felak, 3 Nas. Felak Nas bilmeyenler onların yerine de 3'er İhlas'tan 26 tane İhlas-ı Şerif okuyacak her rekatta. Kıymetli kardeşlerim, 14 rekat bu şekilde bittikten sonra 10 tane Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerife, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diye salavat okuyacağız. Peşine de 30 kere Subhanallah, 30 tane Elhamdülillah, 30 tane Allahu Ekber, 30 tane La ilahe illallah veya Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber. 30 kere bu zikri yaparsan da hepsini yerine getirmiş olursun. Bu namazı mutlaka kılalım. Hemen şimdi paylaşalım. İnsanları haberdar edelim. Rabbim makbul bir şekilde kılmayı nasip eylesin. Müjdelerine cümlemizi nail eylesin. Paylaşın, hayra vesile olun kıymetli kardeşlerim.